Herkese merhabalar. Bugün sizlerle yine bu hafta savunma sanayinde ve dünya genelinde bu savunma teknolojileri alanında neler yaşanmış bunları paylaşacağız. Ülkemiz adına çok büyük gelişmeler yaşandı. TürkSat altı A ile ilgili, bunun yanında Aselsan'ın ihracat durumları ile ilgili, yeni sözleşmeleriyle ilgili, bunun yanı sıra Baykar'ın İtalyan firmayı satın alması haberi zaten gündemdeydi. Bunu konuşacağız. Bunun yanında yine Baykar'ın Bayraktar Kemankeş bir füzesinin test atışı gerçekleşti. Bunu da ele alacağız. Ve birçok yine yurt dışından haberlerimiz olacak. İşte Çin'in altıncı nesil savaş uçağı var. Bunlar arasında bunu da konuşacağız. E, hep birlikte bölümümüze geçelim. Öncelikle TürkSat altı A ile ilgili olan haberimize bakalım. Şimdi başlığımızı şöyle koyabiliriz. TürkSat altı A görev yörüngesine oturdu. Türkiye'nin ilk yerli ve milli haberleşme uydusu TürkSat altı A nihayet e, görev yörüngesi olan kırk iki derece doğu boylamına başarıyla yerleşti. dokuz Temmuz iki bin yirmi dörtte uzaya fırlatılmıştı TürkSat altı A. Önce elli derece doğu boylamındaki test yörüngesine yerleşti. Çünkü burada çok kritik testler gerçekleşti, tamamlandı. Bunun ardından da on altı Aralık iki bin yirmi dörtte nihai yörüngesine geçiş süreci başladı. yirmi sekiz Aralık iki bin yirmi dört itibarıyla da başarıyla görev konumuna ulaştığını söyleyebiliriz TürkSat altı A'nın bu güncel bir gelişmeyi. Yani bu uydu sadece Türkiye'nin haberleşme kapasitesini artırmakla kalmayacak. Bu aynı zamanda yapısı gereği Avrupa, Kuzey Afrika ve Asya'yı kapsayan çok geniş bir coğrafyada hizmet sunacağını söyleyebiliriz. Türkiye böylece haberleşme uydusu geliştirebilen on bir ülke arasına da girmiş oldu diyebiliriz. Bir sonraki haberimiz Anka üç ile ilgili. Türkiye'nin yerli ve milli insansız hava aracı, hayalet uçak, delta kanat dediğimiz tipe sahip uçak hava aracımız Anka üç gökyüzündeki, e, bu yolculuğunda bir yılı geride bıraktı diyebiliriz. Bu süre zarfında şimdiye kadar Anka üç bu bir yıl itibariyle ikinci prototipini başarıyla uçurdu. Bunun yanında iki farklı mühimmatla hedefleri tam isabetle vurdu ki bunların da değerlendirmesi kanalımızda mevcuttu. Hürjet'le ilk kol uçuşunu gerçekleştirmişti Anka üç. Bunun yanında Teknofest iki bin yirmi dört Adana'da da halka açık ilk gösterisini gerçekleştirmişti Anka üç. Bundan sonraki aşamalarda da hatta Anka üçün envantere girme, iki bin yirmi beş yılında envantere girmesi gibi askerin alışması, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin alışması için Anka üçten bir tane de belki Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girme durumları söz konusu. Bu tür haberler net olmamakla birlikte konuşuluyor, yayılıyor. Anka üçün yanında Kızıl Elma ve Kaan gibi platformların da T S K'ya verilmesi, teslim edilmesi. Tabii bunlar askerin geliştirilmesi, eğitilmesi amacıyla bu tür platformların envantere verilmesi hedefleniyor. Bu tür duyumlar konuşuluyor diyebiliriz. Gelelim Aselsan'dan haberimize. Aselsan Avrupa Birliği'nden bir müşterisiyle elli nokta sekiz milyon euroluk bir kara silah sistemleri satış sözleşmesi imzaladı. Ayrıca Aralık ayı boyunca da Aselsan çok fazla sözleşme imza attı. Bunlar Asya Pasifik ülkeleriyle on bir nokta dört milyon dolarlık bir radar ve haberleşme sistemleriydi. Bunun yanında TUSAŞ'la aviyonik, radar ve elektrooptik sistemler için bir anlaşma gerçekleştirdi. Bunun yanında yabancı müşterilerle toplam otuz nokta yedi milyon dolarlık savunma sistemleri satış sözleşmeleri yaptı. Yani Aselsan anlaşmalara doymuyor. Bu Aralık ayında da çok fazla anlaşma, sözleşme imzaladığını söyleyebiliriz Aselsan'ın. Bunun yanında Savunma Sanayi Başkanlığı'yla da yüz yetmiş nokta dokuz milyon dolar ve bir nokta doksan beş milyar liralık bir hava savunma radar sistemleri sözleşmesiyle de tam bir rekor kırdığını söyleyebiliriz Aselsan'ın. Aselsan'ın bu geliştirmiş olduğu işte radar sistemleri, hava savunma sistemleri, algılayıcı sistemler uzun menzilli tespit yetenekleriyle de ülkemizin hava savunmasını güçlendiriyor diyebiliriz. Şimdi gelelim bölümün başında bahsettiğim bu büyük habere. BAYKAR Piaggio Aerospace'i satın aldı. Bu büyük bir haber. Şimdi BAYKAR, İtalya'nın köklü havacılık şirketlerinden biri dediğimiz Piaggio Aerospace'i bünyesine kattı. İtalya'nın bin sekiz yüz seksen dört yılında kurduğu bu dev şirketten bahsedelim. Baykar'ın en iyi teklifi veren, ihaleyi kazanan bir firma olduğunu söyleyelim bu süreçte. Türk havacılık sanayisinin çok önemli bir parçası olduğunu söyleyelim. Bu anlaşmanın, bu satın almanın çok büyük bir iş başarıldı, çok büyük bir hareket olduğunu söyleyelim. Bu anlaşma sadece BAYKAR için değil tabii ki Türkiye'nin küresel havacılık sektöründeki yerini de pekiştirecek bir adım olduğunu söyleyebiliriz. Artık biz Avrupa'da bir şirkete sahibiz. Şimdi biraz Piaggio Aerospace'ten bahsedelim. Gökyüzünün Ferrari'si olarak biliniyor. P yüz seksen Avanti iş jetleriyle tanınıyor Piaggio Aerospace. Aynı zamanda kritik noktalardan bir tanesi de uçak motorları üretim ve bakım hizmetleriyle de, e, sektördeki stratejik rolünde dikkat çekmemiz gerekiyor. Bu firma böyle özelliklere sahip olan bir firma. Aynı zamanda şirketin yıllar içinde birçok yenilikçi tasarıma da imza attığını söyleyelim. E, havacılık dünyasında iz bırakan bir, e, geçmişe sahip Piaggio Aerospace. Piaggio'nun ürettiği uçaklar uluslararası arenada pek çok başarıya imza attı. Havacılığın önemli markalarından biri haline geldiğini söyleyelim. Şimdi Baykar'ın bu stratejik adımı Avrupa'daki havacılık pazarında etkisini artırdı. Piaggio'nun tarihi mirasını da koruyarak üretim kapasitesini çok daha güçlendirmesini sağlayacaktır. Üstelik bu satın almayla birlikte İtalya'daki istihdamın da artması hedefleniyor. BAYKAR iki bin yirmi üçte bir nokta sekiz milyar dolarlık ihracat gerçekleştirmişti ve bu dünya İHA pazarında büyük bir paya sahip olduğunu söyleyelim bunun. Bu satın almanın ardından BAYKAR sadece Türk havacılık sanayisini değil, aynı zamanda global pazarda da kendini çok daha güçlü bir şekilde konumlandırmış hale gelecektir BAYKAR. Şimdi bu anlaşma Türkiye'nin savunma sanayindeki başarısının bir göstergesi olduğunu söyleyelim. Bir Türk savunma sanayi şirketi gidip Avrupa'dan çok köklü büyük bir şirketi satın alabiliyor. Baykar'ın İtalya'daki bu Piaggio Aerospace'i satın alması da Türk havacılığının dünya çapında daha da büyüyeceğinin bir işareti. Bunu zaten söylüyorduk. Artık biz yapabilir miyiz? Hatta bunu Selçuk Bayraktar da söylüyor. E biz bunu yapabilir miyiz? Nasıl yaparız? E kendimiz yapabilir miyiz? Artık konuşmuyoruz.
Dünya çapında olan projeleri gerçekleştirmek için sadece zamana ihtiyacımız var. E, neyi nasıl yapacağımızı artık biliyoruz diyebiliriz. Baykar'ın tabii gelecekteki vizyonu sadece Türk hava araçları üretimi değil, aynı zamanda da global havacılık sektöründeki konumunu da pekiştireceğini söyleyebiliriz. Şimdi gelelim Baykar'dan bir diğer haberimize. BAYKAR mini akıllı seyir füzesi Bayraktar Kemankeş bir ile bir başarılı atış testi gerçekleştirdi. Bunu duyurdu sosyal medya hesaplarından. Bayraktar Kemankeş bir özellikle stratejik hedeflere yönelik geliştirilen bir füze. Adı en zorlu şartlarda bile hedefi tam isabetle vurabilen okçulardan geliyor. Bunu bu şekilde söylemiş olalım. Bu atış Bayraktar T B ikiden gerçekleştirildi ama tabii ki Kemankeş bir, Bayraktar Akıncı TİHA, Bayraktar T B iki, Bayraktar T B üç gibi Türk İHA'larından da atılabiliyor diyelim. Şimdi Kemankeş birin şöyle özelliklerine bir bakalım. Kemankeş bir başta dediğim gibi mini akıllı bir seyir füzesi. Jet motoru ile birlikte yüksek hızla yol alabiliyor. Düşman hatlarının derinlikteki hedeflerine ulaşabiliyor diyebiliriz. Tabii ki her hava platformu gibi bu da yapay zeka destekli otopilot sistemiyle otonom uçuş gerçekleştiriyor. Optik güdüm sistemi var. Gece ve gündüz fark etmeksizin hedefini tanıyıp zorlu hava şartlarında işte karda, yağmurda, havadan yağabilecek işte bu çamurlu havalarda bile tam isabetle vurma yeteneğine sahip olduğunu söyleyelim ki işte kum fırtınaları gibi çeşitli hava koşullarında da zorluklar karşısında da vurma yeteneğine sahip. Anti-jamming dediğimiz teknoloji sayesinde de elektronik karıştırmalardan etkilenmiyor. Bu da savaş ortamında kritik bir avantaj sağlıyor diyebiliriz. Yani hacklemeye çalışan karşıt unsurlardan etkilenmiyor. Buna karşı bir savunma sistemine sahip Kemankeş bir kendi içerisinde. E, aynı zamanda tüm görüş hattı haberleşmesine bağlı olduğu platform üzerinden sağlıyor. Bunun yanında elde ettiği verileri de yer kontrol istasyonuna ileterek sürekli bir veri takibi sağlanmasını da sağlıyor. Kemankeş birin haberleşme menzili yüz kilometre, e, operasyonel menzili ise yüz elli kilometre, azami kalkış ağırlığı kırk kilogram, faydalı yük kapasitesi ise beş kilogram diyelim. Bu atış testiyle birlikte yine gördük ki Bayraktar Kemankeş birin Türk savunma sanayisindeki gücünü ve kabiliyetlerini bir kez daha gözler önüne serdiğini söyleyebiliriz. Ki Kemankeş bir savaş alanlarında yüksek hassasiyetli hedefleri imha etme yeteneğiyle çok önemli ve stratejik bir araç haline gelmiş durumda ki biliyorsunuz Kemankeş'in ayrıca ikinci versiyonda mevcut. Bir de son olarak Roketsan'ın ALKA lazer silah sisteminden bahsetmek istiyorum. Roketsan'ın geliştirmiş olduğu bu ALKA lazer silah sistemi drone tehditlerini algılayıp imha etmenin yanında sabit kanatlı İHA ve kara hedeflerini de etkisiz hale getiriyor. E, bununla ilgili bir test gerçekleştirildi yine bu hafta içerisinde. Birden fazla ALKA sistemi aynı hedefe kilitleniyor. Etkili sonuçlar alabiliyor bu şekilde. Bunu yine Rusya-Ukrayna savaşındaki drone saldırılarını göz önüne alarak değerlendirebiliriz. Biliyorsunuz birçok video, birçok görüntü lanse ediliyor bu konu hakkında. Bu savaş içerisinde gerçekleşen olaylar hakkında. Bununla birlikte yine Alka'nın kazandırmış olduğu bu kabiliyetinde ne kadar kritik olduğunu çok daha iyi anlayabiliyoruz. E, bunu da bu şekilde belirtmiş olalım.
Şimdi gelelim yurt dışından haberlerimize. En e, dikkat çekici haberlerden bir tanesi, e, belki de tarihi değiştirecek haberlerden bir tanesi Çin'in altıncı nesil savaş uçağı. Muhtemelen hepiniz bunu görmüşsünüzdür. Sosyal medyada belli başlı görüntüler var. Çin altıncı nesil savaş uçağını başarıyla test etti, uçurdu. Herkes de bunu gördü. Şimdi bu uçağın gelişmiş radar, görünmezlik kabiliyetleri olduğunu söyleyebiliriz ve şimdiye kadar gördüğümüz uçaklardan biraz daha farklı, belki delta kanata benziyor, andırıyor bu uçağı ama e, tam olarak bu şekilde tanımlayamayız bu uçağı. Görüntülerde siz de görüyorsunuz zaten. E, aynı zamanda her zamanki gibi yapay zeka destekli aviyonik sistemlere sahip, insansız hava araçlarıyla ortak görev yapabiliyor e, bu araç, bu potansiyele sahip. Ayrıca hipersonik silah taşıma e, kapasitesiyle de donatılmış bir platformdan bahsediyoruz. Bu da onu tabii ki geleceğin hava savaşları için oldukça önemli bir güç haline getiriyor. Şimdi Çin'in bu başarısı tabii ki Amerika'nın ve Avrupa ülkelerinin de dahil olduğu bir topluluğu içine alırsak birçok küresel oyuncunun altıncı nesil savaş uçakları üzerinde çalışmalarını hızlandırmasına neden olabilir diyebiliriz Çin'in bu başarısıyla birlikte. Bir diğer haberimiz de Rusya'dan. Rusya'nın ilk S beş yüz hava savunma sistemi birliği hazırlandı diyebiliriz. Büyük bir savunma haberi olduğunu söyleyelim bunun. S beş yüz Prometheus hava savunma füze sistemiyle donatılmış ilk alayın kurulduğunu söyleyebiliriz. E, bu sistem kıtalar arası balistik füzeler, hipersonik tehditler e, ve hatta alçak yörüngedeki uydulara karşı savunma sağlayabiliyor. E, S dört yüz hepimiz biliyoruz zaten, bu üst versiyon S beş yüz. S beş yüzün saniyede yedi kilometre hızla, e, bu neredeyse uluslararası uzay istasyonunun hızına yakın. Uluslararası uzay istasyonu, o da saniyede sekiz kilometre falan gidiyor. Bu hızla, yani saniyede yedi kilometre hızla hareket eden on balistik hedefi aynı anda imha edebilme kapasitesine sahip bir savunma sisteminden bahsediyoruz. Yani bu onu tabii ki dünyanın en etkili hava savunma sistemlerinden biri yapıyor. E, ayrıca sistem diğer Rus hava savunma platformlarıyla da entegre olarak çalışabiliyor. Yani S dört yüzlerle de, e, entegre çalışabiliyor. Böylelikle bizim de Çelik Kubbe adı altında geliştirmeye çalıştığımız projede katmanlı bir yapı, katmanlı bir savunma ağı sistemi oluşturma yoluna doğru gidiyor ki bunu burada görüyoruz. Yani Rus hava savunma platformları birbirleriyle entegre olup çok katmanlı bir savunma ağı oluşturabiliyor diyebiliriz. Biz de bu alanda Çelik Kubbe projesi adı altında çalışıyoruz diyebiliriz. Bugünlük haberlerimiz bu kadardı. Aynı zamanda da tabii yılın sonuna geliyoruz. iki bin yirmi dört yılı Türk savunma sanayisi için gerçekten çok verimliydi. Biz de elimizden geldiğince bunları değerlendirmeye çalıştık. Gerek teknik ayrıntılarıyla, gerek gündeme dair merak edilen konuları ele alarak hem sizin sorularınızı yanıtladığımız bölümlerle birlikte hem güncel böyle haftalık değerlendirmelerle birlikte bu yılı bu şekilde kapatmış olduk. Bizi dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Eğer bölümle ilgili ya da genel bu iki bin yirmi dört yılı ile ilgili değerlendirmeleriniz, işte yorumlarınız, eleştirileriniz varsa lütfen yorumlarda belirtiniz. Bir sonraki bölümlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.